The Bluetooth device is ready to pair.
Aa. Hadi bay Masal. Masal gidiyor. <laughs> Bay bay. Bay bay Masal. Oh be, Masal'dan kurtulduk. Masal'ı gönderdik. Masal gidiyor. Bay bay Masal'a.
Diyoruz.
Soğur orası.
Az önce ben büyük trene, küçük trene, şimdi bu da en büyük.
Evet. Az önce küçük tren, şimdi büyük tren.
Şu tren. Çok güzeldi.
Evet.
Ben en öndeyim.
Abi ben ilgileniyorum da bu son turdan sonra alırım. Tek şoför var çünkü. Bu kalkıyor ama istiyorsanız buna da binebilirsiniz.
Çocuklar mı yalnız binebilir mi?
Efendim?
Çocuk yalnız binebilir.
Binebilir abi, ben varım. Kapalı zaten.
Bu kalkacak.
Büyük trenle gidiyoruz şimdi.
Az önce ben tek bindim oraya.
Aa, gidiyoruz.
Gidiyorum baba. Yapılara bakmaya bu ne böyle? Çok güzel gözüküyor.
Masal'la birlikte Minyatürk'teyiz. Masal nereye? Masal kaçtı bile bizden ya. Nelere bakacaksın Masal şimdi? Masal her şeye bakacak. Masal neredeyiz?
Hani böyle
Bak burası Anıtkabir. Burası ne?
Oo, girelim mi?
Vay, içeri girilmiyor, yasak. Neredeydi? Arkada mıydı? Neredeydi şey?
Ne?
Daha dağın tepesine şey çıkıyordu ya, az önce gördük. Gel bakalım oraya.
Biraz önce orada hem orada labirent.
Aa, buradan da tren geçiyor. Bak tren geçiyor buradan da, biliyor musun? Bak. Ne güzel.
Ay sen
Küçücük. İnsanlar da var.
şuraya gidelim.
Hadi oraya girelim. Masal'la İshak Paşa Sarayı'nda Masal. Masal neresi burası?
Paşa.
Burası saraymış. Gerçek hali bak. Gel bakalım içine. Bak içinde neler var. Geç oradan. Bak oraya çıkılmaz ama içine girilmiyor. İçine basılmıyor.
Tamam bedava.
Oy burada masal. Aa, içine basılmıyor.
Güzel ya. Baksana su var.
Evet.
Bak saraymış burası. İshak Paşa Sarayı'ymış.
Oha.
Oha.
Ben bir şeyler
Oraya da giremiyorsun ama yasak.
Orası ne?
Yasak. Orada bakarız, önünde yazıyor. Bilmiyorum tam olarak ne olduğunu.
Aa, orada köprüden geçiyorlar.
Evet, biz de köprüden geçeceğiz.
Bak hadi bakalım mı?
Ama bakalım ilk önce. Gel burada o arkadaki teleferiğe bakalım ilk önce. Gel.
Ne?
Arkada teleferik var ya, ona bakalım, oradan buraya geliriz.
Aa, şey mi? Gidiyordu ya böyle ipten.
Evet, evet, ona bakalım.
Ha, onlar bakalım.
Masal bak burada da bir tane şey var. Oraya çıktık. Buradan gidelim. Bak burada da bir tane maket var. Bu neymiş bu maket? Neymiş? Hacı Bayram Camii'ymiş Masal. Hacı Bayram Camii'ymiş. Oha, çok güzel.
Burada şeyler var.
Çok güzel yerler.
Aa!
Oh, tren.
Yani tren.
Tam trene de bineriz, gel. Trene de bineriz, gel.
Ne zaman?
Biraz sonra gezelim. Aa, burası. Masal ben buraya gittim.
Ne?
Burası Safranbolu. Safranbolu evleri. Ben burada okul okudum orada.
Burası?
Burası Çanakkale Şehitler Anıtı.
Aa!
Bak.
Buradan geçiyorlar da.
Bak şehitler var burada. Evet, biz de geçeceğiz baba. Bak burası mezarlık. Böyle gösteriyorlar mezarlık. Hadi ya gidelim. Aa, uçaklar var Masal. Havaalanı var orada. Bak önünde uçaklar var, gördün mü?
Bir şey söyleyeyim, ben trene binmek istiyorum.
Tamam bineceğiz babacığım. Gel bakalım ilk önce.
Havuza bak.
Havuza bak.
Var mı? Yok.
Evet. Hadi ya buradan bakalım şimdi. Buralara bakalım. Burası neymiş? Mersin Kız Kulesi'ymiş. Gel bakalım buralara da. Masal buralar da çok güzel.
Anne nerede?
Annen orada. Baksana. Çok güzel. Beğendin mi? Burada da bir cami var. Evet. Burada Bursa Yeşil Türbe yazıyor.
Biliyor.
Evet, tren dağları delip geçiyor buradan. Bak dağlar yapmışlar. Dağlar var. Masal nereye? Masal yine kaçtı bir yerlere. Aa, Masal en sevdiği şeyi gördü Masal. En sevdiği şeyi gördü. Masal onlar ne?
Bilmiyor.
Ne onlar? Nasıl yapmışlar onları?
Yok.
Çok güzel, aşağı inip çıkıyorlar bak.
Annemi çağırsana hemen.
Bak nasıl çıkıyor, iniyor.
Çünkü onlar ne?
Nasıl dönecek yukarıdan? Teleferik. Nasıl dönecek şimdi?
Tehlikeli ama değil mi?
Tehlikeli değil ki. Niye tehlikeli?
Hayır, düşebilir sopaları falan.
Ya düşme.
Ama içinden geçti.
İçinden dönüyorlar ha. Şimdi de o döndü.
Bir oraya.
İçinden aşağı yukarı hareket ediyorlar. Çok güzel. Masal buralarda da bir şey.
Ama onu anneme göndermedim sonra.
Annen gelecek şimdi zaten buraya. Hadi gel.
Annem gelir.
Oha! Denize bakın.
Aha. Burası neymiş? Külliye burası Masal. Külliyeye bak, amma büyük ya.
Gerçek ben buraya giriliyor sanıyordum.
Girilmiyor ya. Bunlar maket hepsi. Ama bak şuraya giriliyormuş. Bak orada ne varsa.
Hı?
Oraya giriliyor, gördün. Gel bak, aa, tren burada duruyor.
Nerede?
Tren garda yanaşmış duruyor altta.
Ha. Tren geliyor.
Tren hareket etmiyor demek ki.
Sıkışmış galiba.
Çok güzel.
Şuraya girilen bir yerde.
Çok güzel. Masal buraya bak. Bu da Amasya galiba. Amasya mı burası bakalım. Bak Amasya. Masal buraya da gittim ben. Bu evlerin hepsini gördüm Amasya'da.
Bu da anne!
Bu evlerin hepsini gördük biz Amasya'da, biliyor musun? Oo Masal şurada çok büyük evler var.
Buraya gidelim.
Oraya gidelim hadi. Delik var orada. Deliği boş ver. Yukarıdakine bak. Yukarıda ne var?
Aslanlar.
Bak yukarıda ne var? Oo.
Aslanlar.
Böyle gerçek bir yer var ha, biliyor musun Masal?
Ha.
Burası neymiş? Hemen bakalım, gerçek bir yer var dediğim gerçek zaten. Neresiymiş? Nemrut'un dağ kalıntıları. Masal buraya Nemrut'un dağı böyleyse gidelim mi oraya? Tırmanır mısın?
Tırmanırım.
Ama gerçek dağa tırmanacaksın.
Olur.
Hadi tırman buraya, hadi tırman. Hadi tırman. Hadi tırman. Gerçek dağa tırmanacakmış.
Hayır.
Ha, buraya daha tırmanamadın.
Tırmanırım.
Hadi, hadi. Yukarı kadar tırmanacaksın ama. Hadi tırman. Yok tırmanırım diyorsun. Ne oldu? Tırmanamadın.
O iyidir lütfen.
Ha, götürmüyorum. Tırmanamıyorsun.
Ama.
Numara yapıyorsun hep tırmanacağım diye. Hadi gel bakarız. Şimdi nasıl ineceksin sen? Hadi in bakalım. <laughs> Masal inemiyor ki. İnemiyor ki. Aa Masal burayı görmen lazım.
İndir beni.
İnemezsin, inemezsin. Yine düşecek. Aa düşmedi. Masal buraya bak.
Ne? Aa.
Vay. Masal çok güzel.
Camlar.
Harika bir yer ya.
Gerçek camlar bile var. Bakın ben tırmanacağım sıkı bir şekilde.
Gerçek can. Masal tırmanamıyorsun zaten ki.
Buraya bakalım. Şuna.
Tamam hadi boş ver, boş ver. Götüreceğim ben seni. Tırman Masal. Aa Masal stadyum var. Hadi in in bakalım hadi. Masal burası da çok güzel.
Çok büyük.
Dostum Mardin'den selam olsun sana. Masal çok güzel. Buradan sonra en son labirente gireceğiz. Labirentte Masal'la bir yarışma yapacağız. Masal buraya bak.
Bir de köprülere geçeceğiz.
Vay çok güzel. Nasıl yapmışlar? Aynı gerçeğini yapmışlar biliyor musun Masal maketler?
Aa cami.
Evet cami vardı bak, burası da neresi? Tapınak.
Masal her yerin en küçük hali var burada.
Evet.
Oo, bunun içi görünüyor.
Buraya girebiliyor muyum?
Gel içine bakalım. Ay.
Paralar var.
Aa, paralar var.
Var.
Masal toplayalım mı ya?
Aa, burada merdiven var.
Seni içine götüreyim Masal, içinden toplayın.
Ama baksana buraya.
Evet. İçine herkes para atmış.
Biz de atalım mı?
Ya ben para atmam.
Atalım.
Niye?
Ya baba.
Dur bakayım ne paralar var, çok merak ettim. Hangi paralardan var?
Var.
Dolar var mı? Euro, dolar? Yok, hep TL var. Aa, buraya 5-10 lira atmışlar.
Ha burada da.
Buralara da atmışlar. Hep dolar euro yok ama.
Bana bak ben de. Oha bak.
Ha var. Oha. Burada da var paralar.
Çok paralar var.
<laughs> Masal zengin olduk.
Zengin olduk. <laughs> Vay canına.
Masal dolarlar eurolar var.
Vay, ben nereye çıktım?
Biz de para atalım. Hadi bir Masal'la biz de para atıyoruz. Bu serüvene katılalım Masal hadi.
Çok paralar var ama.
Al. Biz de para atacağız Masal'la.
Ne?
Dur. Al. Masal şimdi nasıl attın ya paraları? Hepsini bir anda niye öyle attın?
Şuraya atıp alalım ki.
Tek tek atsaydın ya.
Hayır, hayır.
Çok güzel Masal.
Yeniden nasıl yaparım?
Aa Masal altta da şunun altlarında paralar var aslında bak.
Neyi?
İçlerinde paralar var.
Neyleri?
Onların içlerinde.
Onları.
Aa, şu araların içinde paralar var hep. Hadi gel in şimdi oradan. İn in çıkma.
Şu alttan alalım mı?
Alma alma. Nereden alacaksın? Alabilecek misin ki? Al bakayım. <laughs> Alamazsın çünkü.
Alamadım. Bakayım. Yukarıdan bakarak alalım.
Alamazsın.
Tam köşede duruyor.
<laughs> Hadi gel.
Aldım.
At yine. At onu.
Açacağım. Zengin olacağım.
Onunla mı zengin olacağım? Verdiklerim daha zengin ederdi.
Allah.
Hop attın. Hadi gel gidelim başka yere bakalım.
Mesela bir tane daha para bakabilir miyim?
Hadi para bakma şimdi.
Yes be.
Hayır.
Baba.
Gel orada çok paralar var öbür taraflarda.
Ben bir bakabilir miyim?
Hadi gel gel gel. Güvenlik gerçekten var.
Bu paralar nasıldı?
Burası neymiş?
Ben orada para buldum ama geri attım.
Konya İnce Minare. Ne yaptın? Aa Masal. Balonlar var. Balonlar var. Burası ne? Burası da şey.
Benim annem yok ama.
Peri bacaları. Annen oraya gitti. Peri bacaları burası da Masal.
Ama bir tanesi burada. Buraya gelecek.
Evet.
Bakalım buraya gelecek.
Gelmiyor ki onlar. İlerlemiyor.
Gelecek baba, geliyorlar.
İlerlemiyor, duruyor öyle. Hadi gel. Buraya bakalım. Aa burada da su akıyor. Elini yüzünü yıka.
Tamam.
Pamukkale burası da. Elektrik çarpmasın.
Oha ya. Ne?
Elektrik olmasın, dikkat et.
Nereye?
Beşiktaş takımı. Aa, buraya kart ödeniyormuş.
Ne?
Kart ödeniyormuş.
Aa.
Beşiktaş takımına bak.
Aa, kart ödeyince tarafta şey çalıyor.
Biz takımız.
Evet.
Bizim takım.
Bakalım stadın içine bakalım Masal. Vay. Ama yıkılmış ortası. Stadın ortası yıkılmış.
Oha, Beşiktaş bayrağı.
Evet.
Yine bir tane daha.
Stadın ortası yıkılmış ama. Çok büyük stat.
Oha, bir sürü insanlar var.
Evet. Beni bekle. Nereye gidiyorsun? Yanlış yöne gidiyorsun. Şeylere gidiyorsun köşede. Gel gidelim yalılara bakalım hadi. Köprünün altından geçelim. Yalnız var ya İstanbul'da da çok mimari var ya. Değil mi Masal? Burayı da biliyoruz. Buraya Masal'la gittik biz.
Oha, gerçek gemiler var.
Oo, gerçek gemiler var. Sahil güvenlik var bak. Güvenlik gemisi bile var.
Oha.
Görüyor musun? Bak. Nasıl maketler? Bu maketlerden eve alalım mı?
Evet.
Maketlere dokunulmamasını, çevrenin temiz tutulmasını, yiyecek ve içeceklerin yalnızca restoran, kafe ve büfelerin olduğu bölgelerde tüketilmesini önemle rica eder, keyifli geziler dileriz.
Bekle.
Tüm ziyaretçilerimizin dikkatine.
Masal şimdi neredesin? Aç uçakların yerine bak.
Ne?
Aa, bu işte onu diyorum ya sana, uçabiliyor diyorum.
Bunlar uçabiliyor, kablo var. Oh.
Girsene içeriye. Gir içeri, uçur onu. Üstüne bin. Yasaklı yerlere girelim mi burada?
Oh.
Burada yasaklı yerlere girelim mi?
Annem bana ne gidiyor?
Annen dolanarak geliyor. O zaman bekleyelim.
Abi ara. Nereye gidiyorlar, gel.
Bekle, trene sonra hep beraber bineceğiz. Annen de gelecek.
Gemiler gidiyor.
Şimdi Masal'la kıta değiştiriyoruz. Avrupa kıta Masal'la kıta değiştiriyoruz. Ya kıtayı değiştirelim. Masal hadi ben gidiyorum. Masal koş.
Osman'a var.
Oo çok.
Gemi gidiyor.
Evet gemi gidiyor, hareket ediyor. Bağlamışlar ama onu. Çok güzel. Balık da koysalarmış ya. Balık da koysalarmış daha iyi olur. Aa burada da bir tane batık gemi var.
Evet.
Bak orada da bir şey var ha cami.
Nerede?
Bak orada da yer var. Oo Masal çok büyük. Aa camilere bak Masal, çok güzel.
Ay gemi.
Evet. Her şey var ya burada.
Tren.
Şimdi böyle bakarak gidiyoruz.
Oha. Baksana. Yana dağlar gibi.
Evet. Yanardağlar gibi yerler var burada.
Renkleri.
Çok güzel. Sevdin mi Masal?
Aa, küçük trenler.
Evet.
Resmen
Hadi git bakalım.
Ben bir tane şey cevaplayabildim sadece.
Masal, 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 şşt, Masal. Bye bye. Bye.
The Bluetooth device is ready to pair.
Aa. Hadi bay Masal. Masal gidiyor. <laughs> Bay bay. Bay bay Masal. Oh be, Masal'dan kurtulduk. Masal'ı gönderdik. Masal gidiyor. Bay bay Masal'a.
Gidiyoruz.
Soğur orası.
Az önce ben büyük tren, küçük tren, şimdi bu da en büyük.
Evet.
Versene.
Az önce küçük tren, şimdi büyük tren.
Şu tren. Çok güzeldi.
Evet.
Ben en öndeyim.
Abi ben ilgileniyorum da bu turdan sonra alırım. Tek şoför var çünkü. Bu kalkıyor ama istiyorsanız buna da binebilirsiniz.
Çocuklar mı yalnız binebilir mi?
Efendim?
Çocuk yalnız binebilir.
Binebilir abi, ben varım. Kapalı zaten.
Bu kalkacak.
Büyük trenle gidiyoruz şimdi.
Az önce ben tek biniyordum oraya.
Aa, gidiyoruz.
Gidiyorum bye bye. Yapılara bakmaya bu niye böyle? Çok güzel gözüküyor.